Ignaz Semmelweis, Google'ın bugünkü Doodle'ıyla gündeme geldi. Macar bir doktor olan Ignaz Semmelweis, el yıkamanın tıbbi faydalarını ilk keşfeden kişi olarak kabul ediliyor. Google'ın hazırladığı Doodle'da Ignaz Semmelweis'ın doğru el yıkama şeklini anlatırken kullanıcılara koronavirüsten korunmak için el yıkamanın önemini hatırlatıyor. İşte Ignaz Semmelweis hakkında merak edilenler. Koronavirüs dünya çapında milyonlarca insanı etkilemeye devam ediyor. Google'ın bugünkü Doodle'ı tüm dünyanın mücadele ettiği koronavirüs salgını ile ilgili. El yıkama, koronavirüsün yayılmasını önlemenin en etkili yöntemlerinden biri. Google'da bu dönemde kullanıcılarına el temizliğinin önemini vurgulamak için Ignaz Semmelweis ve el yıkamalı bir doodle hazırladı. El yıkama alışkanlıkları üzerine çalışmalar yapan Ignaz Semmelweis aynı zamanda antiseptik prosedürlerin öncüsü olarak biliniyor. Ignaz Philipp Semmelweis bir Temmuz bin sekiz yüz on sekiz ve bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında yaşayan Alman asıllı bir Macar hekimdir. Antiseptik prosedürlerin öncüsü olarak bilinir. Annelerin kurtarıcısı lakabıyla tanınan Semmelweis, lohusalık humması ile doğum klinikleri el yıkama alışkanlıkları arasındaki ilişkiyi keşfetmiştir. Lohusalık ateşi on dokuzuncu yüzyıl ortalarında hastanelerde yaygındı ve yüzde on ila otuz beş oranlarında ölümcül idi. Semmelweis bin sekiz yüz kırk yedi yılında Viyana Genel Hastanesi'nde kalsiyum hipoklorit içeren antiseptikler kullanarak el yıkama uygulamasını önermiş ve ölüm oranlarını önemli ölçüde azaltmayı başarmıştır. Bulgularını derlediği Lohusa ateşinin kavramı, etyolojisi ve profilaksisi isminde bir kitap yayınlamıştır.